Şükür Allah'a yani.
Ali buralarda mı Yılmaz emmi?
Şey,
İstanbul'da mı? İstanbul'da mı?
İstanbul'da. Gelmeye niyeti var, bak gelecek mi da?
Ali Fox'ta Fox.
Araba bulamadıysa
Bilmiyorum artık.
Kim
Hadi.
Gezmeye mi geleyim?
Yok abi, babası ameliyat oldu da.
Olan yanmıyor bana.
He, geçmiş olsun.
Sağ ol.
Ne zaman geldin Yılmaz Emre şimdi? Ne zaman geldin Giresun'a?
Ben mi?
He.
15 gün oldu.
15 gün oldu.
Biz de hiç köyden möyden haberimiz yok ki vallahi hep yerde.
Ben hastanede zaten ameliyat olandan sonra kaç gün yattım ki?
Bir hafta.
7-8 gün yattım.
Sen Ali'yi nereden tanıyorsun?
Ya tanımaz olur mu?
Sen beni tanımıyorsun ki ben Ali'yi tanımıyorum.
Sen
Valla tanımadım.
Hala tanımadım. Kusura bakma.
İyi de.
Yabancı adamın ne işi var burada?
Yabancı olur mu? Bak.
Abdülkadir'in oğlu ya.
He.
He.
E daha hoş gelmişsin o.
Hoş bulduk.
Onda bak olmuyor. Gelecek mi olmuyor.
Ali de köy diye yanıyor vallahi.
Şey, çay, yemek getir.
Yok sağ ol. Sağ olasın Yılmaz Emre.
Biz kalkak ya. Etrafı.